Dostlar merhaba. Öncelikle Kurban Bayramımızı kutluyorum. Bayramın size ve ailenize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün sizlere uzun zamandır bahsetmek istediğim bir konudan bahsedeceğim. KORONAFOBİ, yani koronavirüs hastalığına karşı yersiz endişe, yersiz telaştan bahsetmek istiyorum. Evet, gerçekten büyük bir pandeminin ortasındayız ve koronavirüs enfeksiyonu ile ilgili bazı endişelerimiz olması normal. Ama görüyorum ki bazı danışanlarımda bu endişeler maalesef hayatı yaşanmaz hale getirmiş. Bu nedenle koronavirüs endişesiyle ilgili bazı bilgilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii koronavirüs sürecinde diğer psikiyatrik hastalıkların arttığı, alevlenmelerinin olduğu, hatta post-covid stres bozukluğu diye bir stres bozukluğunun ortaya çıktığını biz biliyoruz. Fibromiyaljisi olan hastalarda fibromiyalji ağrılarının arttığını, şeker hastalarında şeker regülasyonunun bozulduğunu, hastalarda yeme bozukluklarının olduğunu, sosyal hayattan çekilmeler, obsesyonlarda artmalar, endişelerde artmalar, anksiyetelerin geç iyileşmesi gibi bir sürü problemler olduğunu biliyoruz. Ve bunların hepsi de KORONAFOBİ, yani koronavirüs endişesiyle alakalı problemler. Ama şimdi burada elimde bir çalışma var ki şu an ekrana da yansıttığım bu çalışma bize çok önemli bir şey gösteriyor. Şimdi bu çalışmada ne var? Bakalım. Bu çalışmada Amerika Birleşik Devletleri'nde 550 bin tane hasta üzerinde ölümün öngördürücüleri çalışılmış. Yani bu ne demek? 550 bin tane hastanede yatan hasta var ve bu hastalarda ölümün öngördürücüleri, yani nelerin ölüme daha fazla sebebiyet verdiğini göstermiş. Mesela atıyorum işte şeker hastasıysa daha fazla ölür veya obezse daha fazla ölür. İşte akciğer hastalığı varsa daha fazla ölür, sigara içiyorsa daha fazla ölür gibi durumlar irdelenmiş. Şimdi baktığımızda ölümün öngördürücülerinden en yukarıda gördüğümüz birincisi obezite. Ki biz bunu zaten öncesinden beri biliyorduk, obezitenin koronavirüste sıkıntılı bir durum olduğunu, ki Amerikan halkında birçoğu obez. Ama aşağıda ikinci sırada bir şey var ki bu benim gerçekten çok ilgimi çekti. Anksiyete ve korku ilişkili durumlar. Şu çizdiğim yer. Anksiyete ve korku ilişkili durumlar. Şimdi baktığımızda anksiyete ve korku ilişkili durumlar diyabetten, böbrek hastalığından, nörobilişsel bozukluklardan, akciğer hastalıklarından, bronşektaziden, KOAH hastalığından, kansızlıktan, koroner arter hastalığı yani kalp hastalığından, tiroid problemlerinden bile daha fazla ölümün öngördürücüsü. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer siz koronavirüsseniz ve anksiyete yapıyorsanız veya korkularınız varsa, korkularınıza teslim olmuşsanız Bir diyabet hastasından, böbrek hastasından daha fazla ölme ihtimaliniz var bu çalışmaya göre. Ve 550 bin hastalık bir çalışma, buna dikkat etmek gerekiyor. Ve peki bu korkularımızdan, anksiyetelerimizden, yersiz endişelerimizden nasıl kurtulabiliriz? Acizane birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Birincisi, endişelerinizi konuşun diyorum. Bu ne demek? Bu şu demek. Endişelerinizi güvendiğiniz kişilerle konuşun. Ve bu konuşmalarınızda endişeleriniz hakkında çözüm yolları arayın. Yani atıyorum işte benim böyle bir endişem var. Güvendiğiniz bilgili kişiler, tabi bunlar size korku pompalayacak kişiler değil. Bu endişelerinizi nasıl çözebilirsiniz? Ve çözüm yolları var mı diye endişelerinizi güvendiğiniz kişilerle konuşun. Ki benim yakın akrabalarımdan da, sevdiklerimden de, dostlarımdan da endişelerini konuştuklarında ciddi manada faydalı olduğum, şifasına vesile olduğum insanlar var. Çok basit tekniklerle bu endişeleri çözebiliriz. Yakınlarınıza endişelerinizi paylaşın. İkincisi, kesinlikle sevdiklerinizle iletişimde olun. Yani görüyorum bazıları işte annesini babasını ziyarete gitmiyor, arkadaşlarıyla görüşmüyor. Kesinlikle iletişim halinde olun. Ha, telefonla iletişim halinde olabilirsiniz. Video görüşmelerle, işte atıyorum WhatsApp görüntülü, Skype görüntülü gibi görüntülü görüşmelerle bir araya gelebilirsiniz. Zoom toplantılar yapabilirsiniz. Çekirdek ailenizde veya işte geniş ailenizde, arkadaş çevrenizde Zoom toplantılar yapabilirsiniz. Veya çok kalabalık olmayan açık hava toplantıları yapabilirsiniz. Yani sevdiklerinizle kesinlikle iletişimi koparmamanız gerekiyor. Bir diğeri, birbirinize yardım edin. Yardımlaşmak ister ihtiyaç anlamında, yani fiziksel ihtiyaç anlamında, ister düşünce anlamında, ister insana karşı olsun, ister sokaktaki bir hayvana karşı olsun ki bu süreçte sokaktaki hayvanların bile etkilendiğini çok iyi biliyoruz. Elinizden ne geliyorsa, isterseniz sadece güler yüzle, isterseniz bir ihtiyaç gidererek birbirinize yardım edin. Emin olun göreceksiniz ki yardım etmek size iyi gelecek. Bir diğer durum, hazırlıklı olun. Yani neye hazırlıklı olun? Olası durumda ne yapabilirim? Nasıl hareket edebilirim? Bunu düşünün. Yani atıyorum Allah muhafaza koronavirüsü oldum. Ne yapabilirim? Kimden yardım alabilirim? Kendime göre nasıl planlarım var? Bunlara karşı hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani bu hesap planınızı yaparsanız endişelerinizin ne kadar yersiz olacağını göreceksiniz. Ki zaten artık sağlık politikaları oturdu. Pandemi öldürücülüğünü kaybetti. Birçok kişi bir şekilde aşı oldu. Bulaştırıcılıklar azaldı. O yüzden hazırlıklarınızı çek edip hazırlıklı olup fiziksel ve zihinsel olarak ne yapacağınızı planlayın. Ve basit şekilde ne yapabileceğinize odaklanın. Hasta olmadan veya olduktan sonra. İşte atıyorum en basitinden el yıkama veya işte dışarıdan geldiğinizde elinize dezenfektan sürme, elinizi yüzünüze, gözünüze, ağzınıza götürmeden elinizi yıkama veya gereksiz alışverişten kaçınma, gereksiz seyahatlerden kaçınma, topluluklara fuzuli olarak çıkma gibi yapabileceğiniz küçük şeylere odaklanın ve bu küçük şeylerin gerçekten sizi ciddi oranda koruduğunu göreceksiniz. Bir diğeri, ruhsal sağlığınızı korumak için kesinlikle fiziksel sağlığınızı korumak gerekiyor. Ne demek bu? Sağlıklı yemek, sağlıklı su içmek, yeterli su içmek, bol sebze, meyve gibi gökkuşağı şeklinde her renkten besinlerle beslenmek, sigaradan uzak durmak, alkolden uzak durmak, gerekirse takviyeler almak ki takviyelerle ilgili de bir videom vardı zaten, onu da buradan izleyebilirsiniz. O şekilde fiziksel sağlığınızı ikame ederek, idame ederek, yerine getirerek ruhsal olarak da kendinizi koruma altına alıp endişelerden vazgeçmeniz gerekmekte. Bir diğeri spor yapmak. Gerçekten spor yapmak vücuttaki tüm hücrelere faydalı. İsterseniz evde basit egzersizler olsun, isterseniz doğada yürüme olsun, koşma olsun, bisiklete binme olsun, doğaya çıkma olsun, arkadaşlarınızla gezinti yapma olsun. Bir şekilde kendinize mental olarak rahatlatacak bir spor yapmanızı öneriyorum. Bir diğeri, belki de en önemlilerinden bir tanesi kirli bilgilerden kaçma. Maalesef şu an koronavirüsle ilgili o kadar çok bilgi kirliliği var ki Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, WhatsApp'ta, işte arkadaş ortamlarında, aile gruplarında, dost gruplarında o kadar çok yalan, yanlış, kirli bilgiler var ki ve maalesef bunların bir kısmını işin uzmanları, yani sağlıkçılar, doktorlar falan yapıyor. Bunlar nasıl? Bir kısmı felaket tellalı, sizi korkutarak bir yerlere manipüle etmeye çalışıyorlar. Bir kısmı işte aşı karşıtlığı gibi bazı böyle çıkar bulabilecekleri, işte peşlerine kitleleri takıp sürükleyebilecekleri bu şekil fantastik bilgilerle sizi korkutmaya çalışıyorlar. Bunların hepsinden uzak durmak gerekiyor. Güvenilir kişilerden, güvenilir otoritelerden bilgi almak gerekiyor. Ama tabii dediğim gibi güvenilir. Kesinlikle manipülasyonlara falan gelmemek gerekiyor ki bunu dediğim gibi aşı taraftarı olanlar da, aşı karşıtı olanlar da, ilaç taraftarı olanlar da, bir şeylerin karşıtı olanlar da yapıyorlar. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Bir diğeri kesinlikle düşünce detoksu yapmak gerekiyor. Bu ne demek? Baş edemediğiniz düşüncelerden vazgeçmeniz gerekiyor. Odaklanabileceğiniz iyi düşüncelere, güzel düşüncelere odaklanmak ve zihnimizi bununla meşgul etmek gerekiyor. Bu şekilde bir düşünce detoksu, zihin detoksu yapmak gerekiyor. Ve bu konuda meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, işte yoga yapabilirsiniz, rahatlatıcı müzikler dinleyebilirsiniz, rahatlatıcı aktivitelerde bulunabilirsiniz. Bir şekilde düşünce detoksu yapmak gerekiyor.
Ve bir diğeri hobiler edinmek. Yani sizi anksiyeteden uzak tutacak, sizi devamlı düşünme sarmalından uzak tutacak hobiler elde edebilirsiniz. Eski hobilerinizi yapabilirsiniz veya yeni hobiler elde edebilirsiniz. O müzik olabilir, resim olabilir, sanat olabilir, gezi olabilir, doğa olabilir. Bir şekilde hobiler elde edip endişelerden uzak durmak gerekiyor. Önemli konulardan bir tanesi ana odaklanmak. Yani geçmiş olan acı tecrübeleri, işte yok şu komşu öldü, şu genç öldü, işte şu sağlık personeli öldü, şu kadar kişi hasta oldu, istatistikler, işte worldometreler falan gibi böyle geçmişin acı tecrübelerinden uzaklaşmak, gelecekteki endişeleri bırakmak ki gelmedi, gelecek gelmedi, geleceğini de bilmiyoruz, bir saniye sonrası yaşayacağımızı da bilmiyoruz. Geleceğin endişelerini bırakmak ve ana odaklanmak. Yani anda ne yapabilirsiniz? Anda sevdikleriniz, dostlarınız, çoluğunuz, çocuğunuz, akrabalarınız, projeleriniz, anda neler yapabilirsiniz? Ona odaklanmanız gerekiyor. Ve önemli konulardan bir tanesi, son söylemek istediğim kaliteli uyku. Yani beden sağlığınız ve ruh sağlığınız için kesinlikle kaliteli uyku önemli ki biz maalesef koronavirüs sürecinde hele bir de bu işlerin güçlerin böyle düzensiz olmasıyla beraber ciddi manada uyku bozuklukları görüyoruz. Uyuyamıyoruz. Uyuyamadığımız için gece gündüz salınan hormonlarımız salınamıyor. Mesela melatonin hormonu gibi. Hormonlar salınamıyor. Işık altında olduğumuz için kortizol hormonu salgılanıyor. Kortizol endişemizi artırıyor, kaygımızı artırıyor. Sakinlik hormonu olan melatonin salınamıyor ve bir kısır döngüye giriyoruz. Ki bu da hem düşünce yapımızı bozuyor, hem ruhsal yapımızı bozuyor, hem fiziki bedenimizi, biyolojik bedenimizi bozuyor. O yüzden kesinlikle kaliteli uyku uyumak gerekiyor. Tekrardan hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bayramın güzellikler getirmesini diliyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Videoyu devamlarının gelmesi için abone olunuz ve sevdiğiniz insanlara kanalımızı tavsiye ediniz. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Şifa diliyorum. İyi günler.